Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ümit Yangın.
Nereden geliyorsunuz?
Afyonkarahisar'dan.
Anneniz Şerif Hanım bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Tiroid rahatsızlığı vardı.
Ne kadar zamandır var bu rahatsızlığı?
Bu rahatsızlığı bir yıldır var.
Peki annenizin tiroide bağlı ne gibi şikayetleri oluyor?
Kalp çarpıntısı, daha sonra sinir stres, uykusuzluk, yorgunluk, yanma oluyordu. Bunun gibi şeyler.
Tıbbi tedavi gördü mü?
Tıbbi tedavi ameliyat dediler, yaptırmadık. Yani tedavi görmedi. Sadece bir anji oldu.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor anneniz?
Bir aydır.
Bir aydır hangi ürünlerden kullandı?
Panax ve tiroid seti kullandım.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördü?
Rahatsızlıkları geçti. Vücut direnci arttı. Kansızlığı, yani kansızlık vardı, o düzeldi. Daha sonra uykusuzlukları düzene girdi, uykuları. Yorgunlukları geçti. Yani sıkıntıları kalktı ortadan diyebilirim. Tiroid değerleri de düzeldi.
Bitkisel ürünleri kullanan başka yakınlarınız var mı?
Oğlum var.
Oğlunuzun ne rahatsızlığı var?
Bronşit başlangıcı vardı.
Peki oğlunuzun bronşite bağlı ne gibi şikayetleri oluyor?
Öksürük, hırıltı genzinde. Böyle şeyler ikisi
Tıbbi tedavi gördü mü?
gördüm. İğne yazdırdık doktora. Daha sonra işte şuruptur, ilaçtır, öyle o şekilde iğnedir falan. Onlardan pek şey göremedik, yani fayda göremedik. Bitkisel ürünlerinden kullandık. Ondan bu tarafa 15-20 gündür yok Allah'a şükür.
Oğlunuz 15-20 gündür hangi ürünlerden kullanıyor?
Zencefilli macun, ebe gümecili çay, ondan sonra akciğer kompostosu. Bunlardan.
Peki oğlunuzun şu anki durumu nasıl?
Çok iyi. Boğazındaki hırıltı gitti. Öksürüğü yok. Daha sonra halsizlikleri falan da var tabii o arada. Onlar da kalktı. Şu anda iyi yani. Ateşi vardı. Ateşleri düzeldi.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'a çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.